Evet, benim de yükselenim olan sevgili akrepler, bakalım. Kanalıma hoş geldiniz. Ya bak, introyu atladım. Çok özür diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bakalım on sekiz on sekiz yirmi dört Mart arasında sevgili akrepleri neler bekliyor? üç tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hepsi karman çorman oldu. O yüzden kusura bakmayın. İlk kartımızla başlıyoruz sevgili akrepler. Hadi bakalım. Sevgili akrepler. Uyarı babında da bir karttır. Ee, tılsımların beşlisi. Der ki sevgili akrep ya, sen niye bu kadar böyle umutsuzluğa kapıldın ki bu aralar? Bak der, her zaman bir umut ışığı vardır hayatta. Hiçbir zaman bunu unutma ve her zaman pozitif ol. Bu dönem <clears throat> yardımla alakalı bir takım işleriniz olabilir. Yani bu illaki büyük bir organizasyonda gidip gönüllü olarak çalışmayı kapsamıyor arkadaşlar. Bazen soruyorlar çünkü. Yo ben gidip hani yo yani yolda bir hayvan görürsünüz, bir şey verirsiniz ya da yolda yardıma muhtaç birisini görüp e, yardım edersiniz. Ya ne bileyim, pencerenizin önünde kuş beslersiniz. Yani iyiliğin küçüğü büyüğü olmaz hiçbir zaman için sevgili arkadaşlar. Ve e, şöyle söyleyeyim, bu dönem para harcamalarınıza birazcık dikkat etmeniz lazım. Özellikle yatırımlara veyahut borç vermeyin der bu dönemde. Çünkü e, para kaybı olur. Ya çok geç alırsın ya da hiç alamazsın der bu kart. Ve sevgili akrepler, son uyarım. Ha, bir de der ki bu kart, maneviyata bu dönem birazcık daha önem verebilirsin sevgili akrepler. Ve der ki sevgili akrep, bu dönem sakın sakın çapkınlık yapmaya kalkma. Evet, çapkınlık yapacağın kişiyle buluşabilirsin fakat dımdızlak ortada kalırsın. Yani çapkınlık yapacak mekan, yer bulamazsın der. Hadi bakalım ikinci kartımız sevgili akrepler için. Vay. Sevgili akrepler, asaların onlusu. Asaların onlusu da nedir? Başarı, sorumluluk. Ama aynı zamanda da uyarır. Der ki kaldırabileceğinden fazla sorumluluk alma. Bakın, evet tamam başarılı olabilirsin der. Bakın adamın e, gayet güçlü bir adam. Asaları kaldıracak gücü de var ama bakın önünü göremiyor adam. Der ki fazla sorumluluk alıp kendi yolunu, önünü kapatma. Sevgili akrepler. Aynı zamanda e, yeni bir sosyal çevreye dahil olmayı sembolize eder bu dönemde. Ve eğer bir ekip ekip halinde çalışıyorsanız Siz yepyeni bir ekibin başına getirilebilirsiniz ve size denilebilir ki sevgili akrep, kendi takımını kur, bu ekibin başı sensin ve bu dönem bir ekip arayışı içine girebilirsiniz. Veyahut da kendi işinizi kuruyorsanız bu dönem kendi kemik kadronuzu oluşturacak ekibi kuracağınız bir dönemi sembolize eder. Hadi bakalım son kartımız sevgili akrepler için. Vay, çok severim be. Benim doğum kartıdır. Doğum kartımdır. Güneş. on dokuzu sembolize eder. Sevgili akrepler ve güneş kartı size nasıl söyleyeyim? Sevinç, başarı, pozitiflik, kazanç, kar, yeni iş doğuşu, ne diyebilirim? Parasal büyüme, kar yaptığınız işlerden popülerlik, nasıl istiyorsak daha iyi olacak der bu kart. Ve son sözü söyledi zaten. Yeni bir ilişkiyi de aşk konusunda sembolize eder. Evet sevgili akrepler, sizler için on sekiz yirmi dört Mart arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Mart ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Ve kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak için ise bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsınız. Sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.